İzmir'de deniz taştı, bildiğiniz anlamda deniz taştı. Tramvay seferleri bile aksadı. Bodrum'da balıkçılar denize açılamadılar. Ayvalık'ta da dalgaların boyu üç metreyi aştı.
Denizle kara neredeyse birleşti. Dev dalgalar tramvay ve yaya yoluna kadar ulaştı. Sadece deniz ulaşımını değil, kara ulaşımını da aksattı. Türkiye'nin batı sahilleri fırtınanın etkisindeydi. Bu görüntüler İzmir'den. Karşıyaka'da deniz taştı, tramvay yolu kapandı, seferler aksadı. Belediyeden ekipler ve itfaiyeciler yolda biriken suyu boşalttı. İzmir'de şiddetli rüzgar nedeniyle arabalı vapurlar da çalışamadı.
Şiddetli fırtına uyarısı yapılan ve turuncu alarm verilen İzmir'de rüzgarın hızı artınca vapur seferleri iptal edildi.
İyi bir fırtına var, yalancı bir güneş var. Bütün seferler iptal edilmiş. Bekliyoruz yani, artık başka vasıtaları kullanacağız.
Fırtına Karabağlar ilçesinde de bir caminin minaresindeki beton parçalarının düşmesine neden oldu. O anlar güvenlik kamerasına da yansıdı. Çanakkale'den de iptal haberleri geldi. Rüzgar arabalı vapur seferlerini aksattı. Lapseki, Eceabat ve Kilitbahir arası ulaşım durdu. Gökçeada ve Bozcaada seferleri de yapılamadı. Muğla da fırtınadan nasibini aldı. Rüzgarın saatteki hızı altmış üç kilometreyi geçti. Bodrumlu balıkçılar denize açılamadı. Gümbet Koyu'nda bir motor yat sürüklendi. Yardımına başka bir tekne yetişti. Sörfçülerin de adrenalin tutkusu yarıda kaldı. Ayvalık'ta dalgaların boyu üç metreyi aştı. Öğleden sonra şiddetini artıran fırtına Balıkesir'in Edremit Körfezi'ne kıyısı bulunan Burhaniye ve Gömeç'i de vurdu. Bazı küçük balıkçı tekneleri battı. Edirne'de de şiddetli esen rüzgara dayanamayan ağaç devrildi. yirmi beş Kasım stadı önündeki çit ve kaldırım zarar gördü. Belediye ekipleri dallarını testereyle keserek ağacı kaldırdı.